Herkese yeniden merhaba. Ee, bugün yedinci gündeyiz. Yavrularımız üç günlük oldular. Şu anda serbest yüzüşteler. Yemediklerini bazen görebiliyorum onların. Şuradakiler yavru. Görebilirsiniz, yüzüyor bak şurada yukarıda. Ee, yemliyorlar. Yumurta sarısını falan verdim yavrularıma. Gayet yani birkaçını gördüm yediğini ama altı dinlenenlerde yani çok hareketli canlılar değiller yavru olduklarında. Umarım onlar da yiyorlardır. Şu an için böyle yani. Çok fazla hareket etmiyorlar. Yani bir o tarafa bir bu tarafa yüzmüyorlar sürekli. Genelde bir yerde duruyorlar. Bir süre yüzdükten sonra artık acıktıklarında mı yüzüyorlar? Zaten mikropartiküller tüketiyorlar. Yani bunları da bulabiliyorlardır herhalde. Yani bol miktarda demeyeyim de yani suyu bozmayacak miktarda yem veriyorum zaten ben onlara, yeterli bir miktarda olduğunu da düşünüyorum. Ee, arkadaşlar bir püf nokta size söylemek istiyorum. Ee, ufak beta balıklarımızı beslerken Infusera de demiştik ya, ben bu kültürü yapmakta geç kaldım biraz. Onun yerine ne yaptığımı size söyleyeyim. Akvaryum suyundan bir bardak veya iki bardak kendi ana tankımdan su alıyorum. Bitki benim tankım. Yani çürüyen bitkileri de biraz almadım. Ee, benim akvaryum suyumun Infusera kültürü olarak zengin olduğunu düşündüm. Oradan buraya bir iki bardak aşı yaptım. Yani muhakkak faydası olur. Az veya çok miktarda yine orada bakteri bulunuyordur. Evet, böyle bir şey yaptım. Yani bunu yem olarak da düşünebilirsiniz. Onlar için yani sağlıklı bir yem. Ee, yumurta sarısını nasıl verdiğimi size anlatayım. Yumurta sarısını nasıl veriyoruz? Şöyle bir çay bardağı işte ee, çay bardağına yumurta sarısının yirmide biri yaklaşık, nasıl anlatayım size? Ee, serçe parmağımın tırnağı kadar, işte o kadar. Anca o kadar yumurta sarısını atıyoruz. Çay kaşığıyla bastırıyoruz iyice, zaten toz partiküllerinin çıktığını göreceksiniz. Ee, akvaryumundan aldığınız suyunuzun içinde karıştırın e, yumurta sarısını. Yani serçe parmağınızdaki tırnak kadar olan yumurta sarısını karıştırıyoruz iyice. Karıştırdık, karıştırdık. Ondan sonra o partikülleri zaten gözlerinizle göreceksiniz. Aynı mikro yemler gibi oluyorlar. Ee, bir beş dakika bekleyin. Çünkü üstteki kaba şeyler, e, kaba yumurta sarıları, kaba taraflarını yavrular yiyemezler. Kaba taraflara dibe çökecek. Üst tarafından şırınga ile çekip akvaryumunuza damlatacaksınız. E, balık, yavru balıklarınıza damlatacaksınız. Bu kadar basit. Yumurta sarısı vermek. Tarifi budur.
Yumurta sarısını yani alıp da direkt şeye atmıyoruz. Yavruların içine atmıyoruz. Tırnak kadar, dediğim gibi serçe parmağının tırnağı kadar, tamamı kadar yani. Onu atıyoruz çay bardağına, akvaryum suyu içinde olan, karıştırıyoruz. Öyle kullanıyoruz. Dediğim şekilde kullanıyoruz yumurta sarısını. Ee, yavrularımızı gösterebilirsem yaklaşık ne kadar boydalar diyeyim size. Ee, dört milimetre falandır. Sanırsam dört milimetre bile yoktur belki. üç dört milimetre. Yani tam kararı da veremiyorum açıkçası. Yani bu kadar ince hesapta yapamıyorum. Ee, genelde pipo filtrenin üstünde bir sürü şey gördüm. Ama arka tarafta olduğu için size şu anda gösteremiyorum yavruları. Ee, yavrularımdan şu an için ölen görmedim. Hmm, peki bu buranın temizliğini nasıl yapıyorum? Temizliği dün nasıl yaptım? Temizliği şöyle bir hava hortumuyla yaptım. Hava hortumuyla nasıl yapıyoruz? Ee, bir tane benim otuz litre yüzde on su değişimi günlük idealdir yavrularınız için. iki günde üç günde yapacaksınız bunu. yüzde yirmi, yüzde on beş oranlarında çıkarabilirsiniz. Günlük değişimlerde yüzde on su değiştirirsiniz ve değiştirdiğiniz suyun yerine aynı sıcaklıkta dinlenmiş suyu koymaya çok dikkat edeceksiniz. Ee, peki bunu nasıl çekiyoruz? Bir ucunu tabii ki şeye sokuyoruz. Yavru akvaryumuna. Bir ucunu boşaltacağınız kaba, yani pislikleri çekeceğiniz kaba. Ee, ağzınızı, ağzınızla biraz çekiyorsunuz. Zaten şuralara falan geldiğinde, mesela yaklaştığında o kendiliğinden akmaya başlıyor. Burada dikkat edeceğiniz bir nokta daha var. Akvaryumdan çektiğiniz hortum tarafını, yani bu mesela akvaryumun için, şeyin içinde, yavru akvaryumunun içinde bunu çıkarmayın. Çıkarırsanız tekrar ağzınızla çekmek zorunda kalırsınız ve akvaryum suyu ağzınıza bu sefer gelir. İster istemez gelecektir. Yani bunu bizzat yaşadığım için söylüyorum size. Bunu çıkarmayın. Yani bunu çıkarmamaya dikkat edin. Çekimi bittikten sonra çıkartın. Ondan sonra yıkayın hortumu, tekrar kullanabilirsiniz ardından. Ağzınıza yiyip yine çekersiniz. Yani suyu kesinlikle en başta ağzınıza alıp işte su ağzıma gelene kadar çekeyim demeyeceksiniz. Yani yaklaştığında, çektiğinizde ağzınızı zaten su yavaş yavaş gelecektir. Bu şekilde dip çekimini gerçekleştiriyoruz. Dip çekimi önemli arkadaşlar. Yumurta sarısını e, akvaryumumuzdan uzaklaştırabilmemiz için yavrularımızdan. Su çok çabuk bozuluyor yumurta sarısıyla. E, onun için değişim yapmamız gerekiyor. Yoksa yavrularımıza su değerlerimizi bozarak zarar vermiş oluruz. Ee, Başka size ne diyebilirim? Ee, yavrularımız Artemia'ya büyüyecek boya geldiklerinde neredeyse full Artemia vereceğim. Çünkü su bozulmasıyla kafamız iyice şey oluyor, yani rahat olmuyor. Artemia suyu bo- bozmayan bir yemdir. Yani çok az bozar bozsa bile. Onun için Artemia kullanmak en faydalısı olacak. Hem büyümeleri açı-, açısından. Tabi Artemia dışında da yem vereceğiz yine. Yem vermemiz gerekiyor Artemia dışında da. Diğer kaynaklardan da beslenmeleri gerekiyor ama en çok Artemia kullanacağız. Ee, size anlat, e, başka anlatabileceğim şu anlık bir şey yok. Artemia boyuna geldiklerinde size tekrar anlatmaya çalışırım. Yani bu şekilde ilk çıktıkları zaman. Ee, bir önceki videoda video biraz kesildi şeyi verirken ama zaten başka söyleyeceğim bir şey de yoktu. Kusura bakmayın bir, bir önceki video için. O şekilde olsun artık o. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik ben size yavruları tekrar bir göstermeye çalışayım. Ardından videoyu da kapatayım. Evet. Şu şekilde yavrularımız gözüküyor. Bir sürü gördüğünüz gibi. Pipo filtrenin üstüne bakarsanız ve, heh, şimdi netledi kamera, bir sürü var. Hareket ettiklerinde rahatça görebilirsiniz. İnşallah büyütmek nasip olur onları. Ee, dipte de bir sürü canlı var. Hareket etmeleri gerçekten çok hoşuma gidiyor. Çünkü sağlıklı olduklarını gösterir bu. Yem yemeye çalışmaları falan. Bunları iyi gözlemleyin. Ona göre hareket edin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim tekrar. Görüşmek üzere arkadaşlar.